Ben beceremem ki bu işi.
E sen de sepet taşırsın o zaman.
Sanki sen doğduğundan beri zeytinlikte çalışıyorsun.
Abi ne iş?
Takip edin beni. Çalışacak eleman lazım diye duydum.
Memleketime çoktan bahar gelmişti.
Hadi bakayım. Sıvayın kolları.
Başakları şimdiden göğe ermişti.
Hadi.
Dağlarını gelincik basmıştı. Yer gök ve yürek çiçek açmıştır. Kirazlar olmadan tez vakitte
Daha çok iş var.
asmanın sürgün veren dallarında Nergis'in zerenin taç yapraklarında
Kolay gelsin. Yardım lazım mı?
Hem de nasıl?
seninle baharı kutlamaya geliyorum. Başımı omzuna yaslamaya, hayata yeniden başlamaya, bağında bahçende pınarlarında içimi yıkamaya geliyorum. Caddelerinde kızlarla oğlanlar,
Ne konuşacaktı bizimle acaba?
Bilmem. Ama yani zaten konuşacak çok günümüz var.
Yarın son günümüz.
Evet ya. Başardık galiba.
Galiba.
Oh.
Elinize sağlık. Beyler elinize sağlık. Şunları da at.
Eyvallah abi.
Eyvallah Kenan abi.
Şu kız geldiğinden beri Kenan'a bir haller oldu ha. Başlatacak bağına da bahçesine de. Al.
Oldu galiba.
Tamam mıyız?
Yarın teslim edebiliriz.
Uzun zamandır hiç bu kadar iyi hissetmemiştim.
Hanımlar selam. İçecekler de geldi.
Kaan oğlum al şu poşetleri götür içeri.
Oo, ne güzel şeyler yapmışsınız öyle ya. Elinize sağlık.
Ee, yaptık bir şeyler. <laughs>
Ya hadi oturalım. Kenan, Mahir siz geçin şöyle. Kızlar oturun siz de. Hadi. Yani siz olmasaydınız tek başıma başaramazdım. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. E hadi yiyelim.
Sonra bizim prensese bir baktım, elleri böyle kapkara olmuş, duruyor orada put gibi, ne yapacağım ben diye kalmış.
Hayır yani bu kadar meselenin arasından bunu hatırlayabiliyorsun ya, gerçekten inanamıyorum sana. Ne yapabilirim? Ben de her gün zeytin toplamıyorum sonuçta.
Vallahi ben gördüm Deren'in nasıl çalıştığını.
Vay, ekip oldunuz demek ha? Tamam, teslim oluyorum ama bu dava burada bitmez.